Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlarınızı nasıl VacBan ile trolleyeceğinizi göstereceğim. İlk önce Steam'imize giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben size bir link vereceğim. O linke giriş yapıyoruz. Steam'imizin profil resmindeki linkimizi kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Öyle dilimizi seçmemizi istiyor. Dilimizi Türkçe yapıyoruz. Submit'e bastığımız anda bekliyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bir yazı çıktığından aşağı iniyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Normalde gördüğünüz gibi hiçbir yasağım yok. Ama eğer bu fotoğrafa baktığımızda gördüğünüz gibi yasaklama. Ve burada bir bilgilendirme yapıyor arkadaşlar. Fotoğraf 5 dakika sonra silinecektir diyor. Buradan download'a basıyoruz ve fotoğrafı indiriyoruz. İndirdik. Açıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yasaklama diyor. Arkadaşlarınızı böyle trolleyebilirsiniz, ne bileyim kanka ban yedim falan diye. Mesela birden oyuna girersiniz, birden çıkarsınız, kanka ban yemişim ha, kanka SS'ye bak ne yapacağım falan. Yani screenshot'a bak, ekran görüntüsüne yani. Bak ne yapacağım falan diye arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Ya da kanka sen ban yemişsin hesabına gir falan diyebilirsiniz. Daha fazla böyle bilgilendirme videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.